Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Unicorn Adopt Me oynuyoruz. Şimdi bir beni tanıyıp gelelim. Evet arkadaşlar, buradan beni böyle tanıyabilirsiniz. Benim adım Elif. Şimdi ben on beş tane arkadaşım ve buradaki üç noktaya basarak buradan follow diyebilirsiniz. Follow dediğinizde de beni takip edip benim, benim oynadığım aynı oyunlara girebilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, beni tanıdığımıza göre artık videoya geçebiliriz. Aa, Pikachu. Ben de ben de Pikachu. Yuhu, Pikachu oldum. Hemen şöyle geçer misin? Bakın işte kız düşürdünüz ya. Of ya. Şimdi baştan gelecek. Stage üçteyiz. Körde göz. Aa, düştüm Pikachu'yla. Çok tatlı. YouTuber. Ay düşürdüm. Ay harbiden düşürdüm. Ben şöyle. Daha demin gördüğünüz gibi takip, bir tane takipçim yanıma gelmişti. Oha. Yok. Bilmiyorum. Fail herhalde. Ay elime çok güzel yesim geldi. Ay boşlukmuş o. Neyse. Gerçekten boşluk olmasını düşün. Ay, tuvalet var. Kasabilir çünkü bu benim tabletim. Ben tabletten video çekiyorum. Yani şeyden çekemiyorum, bilgisayardan çekemiyorum. Tabletimde de çok oyun yüklü olduğu için tabii ki de şey yapamıyorum.
Ee, ve böyle pek oyun oynayamıyorum. Başka oyunları falan oynuyorum. Onlar da arası sırada tutuyor ama. O yüzden pek Roblox videoları gelemiyor. Bakın. Şimdi hızlandı. Neden bastı? Parmak bana sor. Bu arada nasıl böyle video çektiğimde başka bir videoda gösterdim. Bu arada anlatım devam diye bir videom vardı. Yani iki tane falan filan öyle bir videom vardı. Onlardan bir tanesinde Flip Cup Clip'te e, video çek Flip, Flippa Clip'teki bir tane video vardı. Arkadaşlar ben onu e, bir video çekmiştim. O yüzden yayınlamıştım. Ama o videoda maalesef ben silmeden kendi kendine silindi. O yüzden o videoyu da bir gün silmek amacıyla düşünüyorum. Ya da deminden beri. Yok ya, kasmadan gidiyordum ne güzel. Stage on altıdayız bu arada. Keşke e, herkes olabilse. <gasps> Ya senin hızına. Neyse arkadaşlar, ben buraya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geçtim. Hemen şöyle geçelim. Hop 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 hop. Zor. Zor. Ay. Harbiden zor yani. De tablette Tower of Hell oynadım düşünsün. Ha, şimdi geldik Haydar Paşa'ya. Beyaz değil ya. Bilmiyorum. Deneyim mi? Beyaz. Beyaz. Beyaz, beyaz. Kesin şudur. Şimdi ben sırayı e, ölçeceğim. Şu, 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 şu.
Beyaz. Bu, bu, bu. Bu, bu. Ne oldu? Tek tek geçtim ya. İnanmıyorum kendime. Oha. Takipçilerimiz de gelmeye çalışıyor. Bir tane takipçimiz gelmiş. Bir herhalde daha gelemedi. Ay. Hmm. Tamam, ben de buraya geçip geliyorum. Arkadaşlar ben başka birine geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda neydi ha? Bak bak ona girdik. Game Passes. Wow, chat text. Bacon skins. Ha. Arkadaşlar yeni olarak bir şu çıkmış. Bir bu çıkmış, bir de bu. Ee, şimdi pembe beyaz. Pem, pembe beyaz olan kedi var ya, o çıkmış. Sonra mavi pembe adamlar çıkmış. Pembe beyaz olan şu kafalarında bir de şey olan karton olan şey yeni çıkmış. Abi çok da arkadaşlar şunun kafasındaki şu ben ne, nerede çıktı diye bunlara geldim. Bak ona gittim. Ay Piggy'ye benziyor. Shop'a bakacağım ya. Nice. Nice. Evet. Yok. Şimdi play diyelim. Ya kaçıncı ya bu?
Neyse ben bundan çık. Arkadaşlar tam çıkayım dedim. E, kaydı durdurdum. Arkamdan balkona çıktı. Neyse. Şimdi hemen karakter shop'una bakacağız. Arayacağız. Kite. Kite yazdık. Bunlar değil. Ben bulup geliyorum. Arkadaşlar bulamadım ama bakın şu pandanın kedisini düşünün ama daha büyük. Çok tatlış. Ben birazdan yeni video yüklerim. Yalnız bu kanatlar çok güzelmiş. Ha, ben bunu adaptede kullanırım arkadaşlar. Ha, şimdilik bay bay.